Arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Koza Altın İşletmeleri hisse senediyle hafta sonu analizimize bir başlayalım. Yine Koza grubunun hisseleriyle birlikte Kozal, Kozaa ve İpek hissesini inceleyeceğimiz bir video olacak bu video. Şimdi hemen haftalık grafikte baktığımızda bir düşen trende sonlandırmaya çalışan bir hareketlenme söz konusu olduğunu görüyoruz Kozal hissesinde. Yukarıda zirvelerden yaptığı düzeltme eğilimini toparlayıp tekrar bir dük hattına doğru ilerleme eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz teknik olarak. Bu bölgede EMA 89 haftalık ortalamanın altında bir hareketlenme söz konusu olmuştu daha önceki haftalarda. Bu haftayı güzel ve güçlü bir mumla kapatarak teknik olarak 5 haftalık ortalamanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirip 21 haftalık ve 55 haftalık ortalamanın da bir tık altında kaldığını görüyoruz. Önümüzdeki hafta özellikle 21 haftalık ortalaması 104.25 seviyelerin üzerine atması ve bu noktadan sonra da bir dük olma ihtimali söz konusu olabilir. Bu bölgelerde yine geri çekilmelerde 95-95 yani 96 lira civarında bir fiyatlamayla destek noktası olarak haftalıkta bu bölgenin altında kapanış yapmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani 96 lira ve 104 lira arasında gitgeller yaparak hisse realize olabilir. Bu bölgede yukarı yönlü hareketlerin devamında ise ana trend desteğini kırdığı için hisse bu bölgeye doğru ilerleyip bir hareketlenme söz konusu olma ihtimali yüksek olabilir. Özellikle şu 107-108 civarındaki direnç hattını kırabilirse bu bölgede tekrar ivme kazanma ihtimali ve hacimlerin artma ihtimaliyle birlikte, yani hacimsel desteğin de önemi burada ortaya çıkıyor teknik olarak. Bu bölgeleri takip etmekte fayda olduğunu söyleyebilirim. Yine bu bölgede ifade etmek istediğimiz noktalardan bir tanesi de, hemen şunu kapatalım, yanlış açtık. Evet, teknik olarak yukarıda HUL 100 haftalıkta 121 seviyelerinde yine HUL 14 ve 50'nin üzerinde bir kapanış gerçekleştirerek bir hazırlık işareti vardı zaten geçen haftadan bizim HUL sistemde. Bakalım bu yönlü hareketlerini 121'li rakamları da gördüğünüz gibi bizim pullback seviyemiz olan onay bölümüne doğru bir ilerleme söz konusu gösterebilir. Hisseyi bu noktada yakından takip etmekte fayda olacaktır. Yine hemen günlük periyoda bir dönüp durumunu değerlendirmek için baktığımızda ise daha yakın periyotta gördüğünüz gibi bir Bu bölgede bir günlükte artık bir flama mı bayrak mı yapacak? Şuradan güzel bir atak ile kalktı yukarı yönlü. Yatay direnç bölgemize gelmiş 102.40'ta bulunan düzeltiyorum şu seviye 103'lerde 103.65 burayı bir test etmişiz. Daha önceki dip seviyeleri takıldığı bölgeler. Dediğimiz gibi fiyatsal olarak bu ise yukarı yönlü hareketlerde yine 110 lirayla bu bölge arasında takılma ihtimali söz konusu olabilir. Geçmişte bu bölgede oldukça uzun zaman realize olduğu bir bölge var. Burada takılma ihtimali yüksek olacaktır teknik olarak. Yine biz ortalamalarımızı açıp baktığımızda ise teknik olarak EMA 21 üzerinde bir kapanış, düzeltiyorum EMA 55 üzerinde bir kapanış yapması ise için oldukça pozitif bir güç kazandırmış. Cuma endeksinde güzel hareketleriyle birlikte Wave Trend'in yukarı yönlü hareketli al vermesi, aynı şekilde RSI'nin de 50 üzerinde aldığı destekten ve kendi ortalamasına onaya dönüp yukarı yönlü hareketine çevirmesi bize pozitif olarak yansıma ihtimalini yükseltiyor teknik olarak tabii ki. Bu bölgelerde yine saatlik periyotta ve haftalık pivot değerlerine de bir bakalım istiyorum Kozal hissesinde. Çünkü bunu özelden ve çevremizden soran oldukça fazla dostumuz var bununla alakalı. Genel mana anlamıyla arkadaşlar biliyorsunuz böyle bir trend kalkışlarında ben EMA 21 seviyeleri, <clears throat> EMA 55 seviyelerini çok önemserim. Şu an için hisse fiyatlamasında yukarı yönlü hareketlerde trend desteğine eşlik eden bir hareketlenme söz konusu olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. 102 lira desteği EMA 5, 101.30, 195, 100.45 bu seviyeler yakın destek seviyeleri olarak saatlikte takip edilebilir. Yine bu bölgede şöyle teknik olarak pivot değerlerini bir açalım. OTT'yi bir kapatalım. Bu da Hasan hocamızın paylaşmış olduğu bir indikatör box. Bunun içerisinde birçok indikatörü aynı anda açma, kapatma şansı veriyor bize. Kendisine buradan tekrar teşekkürler. Küçük yatırımcı dostu kardeşim size teşekkürü bir borç bilip selamlarımızı iletmiş olalım. Evet, burada pivot değerlerimizi açalım.
Evet, haftalık pivot değeri 99.32'ymiş. R1 R2 denemesi yapmış 102.32. Önümüzde 105.32 direnci olduğunu görüyoruz haftalık pivot değerlerinde. Bu noktaları yukarı yönlü hareketlenmesi hisseyi özellikle geri çekilmelerde 101.13 seviyesi önemli destek olarak takip edilebilir. Aynı şekilde önümüzdeki hafta tabii haftalık pivot değeri bir tık daha yukarıda olacağı için yeni oluşacak haftalık pivot değerini bana göre ana destek bölgesi olarak takip etmekte fayda olacaktır diye söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Kozal hissesiyle alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen Koza hissesine de aynı şekilde bir değerlendirmede bulalım. Geniş çaplı bakmaya çalışalım. Koza hissesi arkadaşlar aslında güzel bir trend yaptı. Trend kanalı içerisinde yukarı yönlü ivmelenme hareketlerini bir trend desteğine oturtup gayet güzel şekilde yönünü yukarı yönlü çevirerek istikametinde gitmeye çalışan bir görüntüye sahip. Teknik olarak şu an sayfanın açmasını bekledik. Nedense bir internette bir kasma oldu sanırım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dip bölgelerden verdiği kanal hareketiyle birlikte kanal içerisinde ve kanal üstünde hareketlerini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şuradaki kanalı katlama hevesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu sarı kanalı yukarı kırdı ve yukarı doğru kendini ittirmeye çalışıyor. Tahminim üstteki yatay direnç 16.73 seviyelere doğru gitme arzusu içerisinde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. 16-18 pivot desteği olarak takip edilebilir. Hisse kapanışı 16-14 olduğunu görüyoruz teknik olarak. Bu bölgede yine teknik olarak güçlü bir trend desteği, tüm EMA'ları altına yakın mesafeli sıralandığı için güçlü bir trend taşıma şekli oluşmuş teknik olarak bu bölgede. Dediğimiz gibi yukarıdaki kırmızı yatay 16.73'e doğru bir gitme eğilimi arzusu içerisinde olduğunu teknik olarak görebiliyoruz. Hemen bunun da günlükteki kısaca değerlendirmesini yapalım. Günlük periyotlarda bakalım kanaldaki çalışma nasıl oluyor. Evet, bahsettiğimiz yatay kanal mesela bir önceki zirve çalışmasında teknik olarak bu bölgede arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında bir hani tobo, fincan, kulp, hani geniş bakarsanız ne ararsanız var formatında bu bölgelerde. Bunları bakalım 16.73, 16.80 civarındaki kırılım hisse için önemli olacak. Bu trend kanalı içerisindeki yukarı yönlü kırılım Devam etme eğilimini gösterirse eğer teknik olarak alanı da olduğunu görebiliyoruz. Yani RSI'nin 70 bandı üzerine çıkması halinde günlükte daha güçlü yukarı doğru springler görebiliriz. Wave Trend de aynı şekilde aşırı satım alım bölgesine girme ihtimali söz konusu olursa daha da güzel ivmelenme söz konusu olabilir. Yakın destek noktaları 15.47, 15.86 olarak takip edilebilir günlükte. 5 günlük, 13 günlük ortalamalar. Aynı şekilde bizim Hull sistemi de açıp değerlendirme yaptığımızda ise teknik olarak Hull 14 yukarı yönlü Hull 100'ü kesmiş. Aynı şekilde Hull 50 de trende kalkıyor şu an için günlük periyotta. Bir toparlama eğiliminde olduğunu görüyoruz. Yukarıda dediğimiz gibi 16.73 önemli direnç noktası olarak takip edilecek. Buradaki gelen muhtemel kar satışlarının hisseyi burada tutma, fiyatsal anlamda burada tutunup tutunamayacağı ile alakalı yakın takip etmek gerekebilir. Geri çekilmelerde günlük kapanışlarda özellikle 5 günlük ortalamanın altında kapanışlar yapmaması gerektiğini ifade edebiliriz veya günlük Hull 14'ün altında kapatmaması makul bir hareket olacaktır teknik olarak bu bölgede. Bunun da haftalık grafiğini bir kısaca yorumlayalım genel görüntü itibariyle. Arkadaşlar haftalık grafiklere muhakkak bakmakta fayda var. Temel görüntü oradadır. Yani bir hissenin düşüş trendinde mi yoksa yükselen bir trend içerisinde mi olduğunu bize en iyi haftalık şekil olarak haftalık grafikler ifade eder. Bu bölgede gördüğünüz gibi aslında baktığımızda bir dük çalışması olmuş. Haftalıkta dük olmuş, gelmiş, onayını almış, tekrar yukarı yönlü ve bir önceki tepeyi test etmek için hareketlenme söz konusu. Yani önümüzdeki hafta kapanışını 16.73 üzerinde bir kapanış yapması gerektiğini söyleyebiliriz. Teknik olarak eğer 16.73 seviyesi kırılabilirse 17.80 seviyelerinde test etme ihtimali doğar teknik olarak hisse fiyatlamasında. Onu da şuraya şöyle işaret koyalım. Şöyle bir yatay ışını da buraya atarsak teknik olarak 17.80-17.70 civarına gelen bir hareket söz konusu olabilir diye ifade ettikten sonra şurada gene yukarı yönlü hareketi alt haftalıktaki alt destek çizgimizde koymuş olalım. Trend açımız belli olsun. Ya bu noktada genel temayül arkadaşlar bu üçgenin boyu kadar hisse fiyatlamasının yukarı doğru bir atak sergilemesi olur ki baktığımızda 20.96 liradan yani 21 desek 11.80, buraya da 12 desek 9 liralık bir hareketlenme söz konusu olma ihtimali var haftalık periyotta.
Hissenin. Kalktığı noktaya baktığımızda ise teknik olarak şuradaki kırılım bölgesine 9 lira eklediğimizi düşünürsek yaklaşık olarak şurayı aldığımızı söyleyelim. 14.55, hani 23,5 liralara doğru gitme eğilimi potansiyeli olan bir hareketlenme söz konusu olabilir. Koza A hissesinde teknik olarak bu şu an için bu kırılım gerçekleşmiş ve yatay dirençlerine doğru gitme eğiliminde olan potansiyel hacimleri de artan bir ivmelenme söz konusu olduğunu görüyoruz. Aşağıda osilatörlerde bu gidişatı destekliyor. Pozitif yönde al sinyalleri üretmiş durumda teknik olarak. Bu bölgede yine farklı açıdan bakmak için yine pivot değerlerinin yanı sıra zaman zaman ona da bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. OTT'ye de al sat sinyallerini takip ederek işlem yapılabilir arkadaşlar. Bu bölgede haftalıkta o da bir al sinyali verdiğini görüyoruz. Teknik olarak haftalık pivot değerlerinin üzerinde kapanışlar gayet güzel. Dediğimiz gibi güçlü bir mum kapanışı geldi. Haftalık periyotta baktığımız için bu OTT'nin görseli çok güzel olmadı arkadaşlar. Onu hemen kapatacağım. Şimdi görseli bozmaması açısından. Buradaki farklı indikatörleri grafikler üzerinde sizler de deneyerek genel görüntüyü izleyebilirsiniz. Evet, Kozal, Koza A'yı da bitirdikten sonra hemen İpek hissesine de gelip videomuzun son analizini yapmış olalım. Şimdi İpek hissesinde haftalık pivottan ziyade hemen günlük bir açalım şuradan. Günlük durumuna bakalım. Haftalıkta o da çünkü bir yatay seyir içerisinde bir günlükte tobo mu çiziyor diye daha önce bir analiz yapmıştık. Baktığımızda bu tobonun sağ ayağını yapmadan direkt üst destek hattını hızlıca bir ivmelenme söz konusu olduğunu görüyoruz. Teknik olarak 12.30 direnci var yukarıda. 13 yakın ve 12.86 pivot destek bölgesi olarak hisse takip edilebilir. Aynı şekilde yine EMA ortalamalarımızı açıp baktığımızda ise tüm EMA ortalamaların günlükte üstüne atabildiğini görüyoruz. Bu güçlü bir trendi yakalama eğilimi olduğuna işaret ediyor. Teknik olarak bu bölgedeki oluşan kaosun bitmesi halinde, yani bu kaostan kastım EMA'ların birbirini kesişimleri yukarı doğru ve şekilsel olarak ufaktan aşağıya doğru büyüye doğru dizelenmesi söz konusu olduğunda güçlü bir trend oluşturup yukarı yönlü ivmesini devam ettirmeye çalışacak bir görüntü sergilenebilir teknik olarak. Şimdi şu bölgede hemen şöyle iki çizgide bunu atıp ifade etmeye çalışalım.
Zaman zaman bizim çizimlerimize eleştiriler de geliyor sağ olsun arkadaşlardan. Hani çizsek bir dert, çizmesek bir dert. Çizgiyle mi oluyor diyorlar bu işler. Ama arkadaşlar çizgi her şeydir. Trend desteği ve kırılımları takip etmenin en güzel yöntemleri ve yolları bunlardır aslında. Şimdi şu bölgede bir kırılım gerçekleşmiş. Tekrar alt banda sarktıktan sonra kırılım tekrar bu bölgede bir önceki direnç bölgesine geldi şu anda hisse fiyatı. Hatta bu noktayı kırmış bir görüntüye sahip diyebiliriz. Yani teknik olarak, fiyatsal olarak şöyle hemen ifade edelim. 12.86'ymış. 13.16 ile bu direnç hattının üzerine kırım atmış durumdayız. Bu süreçten sonra bir sonraki tepe bölgesine doğru gitme arzusunda olacaktır hisse fiyatı. O da 14'lü fiyatları bize ifade ediyor. 14.20'lere doğru gitme eğilimi göstermeye çalışacaktır. Baktığımızda RSI'nin 65'in üzerine çıktığını, tam böyle 70 bandına doğru güçlenmeye çalışacak bir duruma geldiğini görüyoruz. Bu bölgede yalnız hacimlerin hisse fiyatını güçlü şekilde desteklemesi gerekiyor. Eğer buradaki hacimsel güç katkısı ortalama hacimin altında kalırsa burada tekrar bir geri dönüşüm söz konusu olabilir. Bu bölgeyi o yüzden dikkatli takip etmekte fayda var. Özellikle geri çekilmelerde bir alttaki destek bölgesinde bulunan 13.08, 12.82 seviyesi. Yani şu iki kırmızı çizginin altındaki kapanışlarda eğilim tekrar bu mavi destek bölgesine doğru geri çekilme gösterebilir. Bu hatta dikkat etmekte fayda olduğunu ifade edeyim tekrardan. Evet, hemen yine şöyle açalım. Saatlik periyotta yakın destek fiyatlamalarına bakmak için açtığımızda ise şu an için trende eşlik eden bir hull sistemi görüyoruz. Yine 13, 12, 13, 13.04 ve 12.94, özellikle Hull 100 12.94 önemli destek olarak geri çekilmelerde hisseyi tutmaya çalışacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde şu an için RSI 70 bandına yakın bir yerde izliyor. 68'lerde ve trend aşırı alım bölgesi içerisinde. Teknik olarak da günü en yükselenden kapatması <coughs> hisse için pozitif bir etki yaratır. <clears throat> Affedersiniz. Yine güç kayıplarını takip edip önlemek için diyelim ya da hani önceden öngörülerimizi çalıştırmak için EMA ortalamaları saatlik periyotta gördüğünüz gibi bakın geriye dönük EMA 55 seviyesine kadar geri çekilmeler hep söz konusu olup tepkiler vermiş. Bu bölgeyi yakından takip etmek lazım. EMA 55'ten destek almayı seven bir görüntü hakim. Bu noktada artık EMA 55 seviyesinin altındaki kapanışlar hisse fiyatlamasında bir düzeltme eğilimi bize işaret edebilir. O yüzden 12.96 seviyesini önemli bir destek noktası olarak belirlemekte fayda var. O da zaten şu bölgede yatayda oluşturduğu bir rezonans bölgesi var şurada. O bölgenin üst seviyelerine aşağı yukarı denk geliyor. 12.69 12.70 bandı. Şu bölgede yine bir rezonans bölgesi var. Hani 12.70 ve 12.90 aralığında yakın güçlü destek bölgesi olarak takip edilebilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar şu an için teknik olarak yukarı yönlü yatay desteklerin dirençlerini kırmaya çalışan bir görüntü hakim her 3 hissede de. Haftalık periyotlarında da güçlü ataklara hazırlık yapmaya çalıştığını görebiliyoruz teknik olarak. Yine şöyle haftalıkta bunu en başta açtık ama genel görüntüsüne bakmadık galiba. Onu hemen bir açıp değerlendirelim istiyorum. Evet, genel görüntüsü arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kaosu var diyelim. Yani EMA 89 seviyelerini seviyor bu İpek hissesi. Aynı şekilde daha önce Kozal'da da EMA 89 seviyesinden destekler alıp yukarı yönlü ivmelenme yapmıştı. Bu noktada osilatörleri bu fiyatlama bölgesinde iyi soğuttuğunu görüyoruz teknik olarak. Şu an için haftalık grafiklerde de görüntü pozitif. Tüm EMA ortalamalarının üzerinde bir fiyatsal kapanış hisseyi güçlü kılar. Bu noktada trend desteği olarak baktığımızda 12.44, 13.08, 12.82 yakın destek noktaları olarak takip edilebilir. Yine bu bölgede hemen şöyle açalım. Hani bir büyük üçgen içerisinden çıkma eğilimiyle birlikte tekrar yukarı yönlü ivmelenme söz konusu olabilir. Burada bir kırılım yönü arayacaktır. Yukarı doğru bu kırılım gerçekleşirse zirve tekrarı gelebilir. 17-24'lü seviyeleri görme eğilimi ne şahit olabiliriz. Bu bölgede daha önceden yapmış olduğu bir ikili dip söz konusu 11'li rakamlarda. Evet, kısaca ifade edebileceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teknik olarak görüntülerin güzel olduğunu gördük bu üç hissenin. Önümüzdeki hafta için bol kazançlı günler diliyorum. Videomuzu izleyip beğenip kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz mutlu oluruz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta içinde bol kazançlı günler.